Herkese merhaba. Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ile o kadar güzel bir yemek yapacağız ki patlıcanı değişik şekillerde yemeyi seviyorsanız buyurun, ben bu güzel yemeğimi nasıl yapmışım hep beraber videoma geçelim ve bu güzel lezzeti izleyelim. Tarifime ilk olarak 5 tane patlıcanım var. 5 tane patlıcanımı alacalı soyacağım. Ve şöyle şu şekilde size göstermek istiyorum. Alacalı soyduktan sonra bakın bu şekilde ince dilimlere ayırarak patlıcanlarımın hepsini böyle hazırlayacağım. Patlıcanlarımın hepsini bakın bu şekilde yaptım. Güzelce sudan geçirerek yıkadım ve suyunun bir kağıt havluyla gitmesini sağladım. Ben elektrikli ızgaramı getirdim. Izgaramda közleyeceğim. Siz isterseniz tavanızda da, ızgara tavanızda da közleyebilirsiniz. Bütün patlıcanlarımı şimdi hiç yağ koymadan, bakın sıfır yağ ile hepsini burada güzelce közlemek istiyorum. Bir tarafları oldu bakın patlıcanlarımın. Hemen diğer taraflarını da çevirerek bu kadar oldu mu renkleri tam yeterlidir. Çok çok fazla geçirmenizi tavsiye etmem ki lezzetini kaybetmesin. Hepsini çeviriyorum ve diğer taraflarını da aynı şekilde közleyerek hazırlamış olacağım. Bütün patlıcanlarım bitene kadar bu şekilde közlemiş olacağım. Patlıcanlarımı közledim, kenara aldım. Burada 2 tane kırmızı biberim, bir yeşil biberim, 3 diş sarımsak, bir başta soğanım var. Bunları ayıklayacağım ve incecik doğrayarak tarifimi devam edeceğim.
Sebzelerimi doğradım, bir kenara aldım. Tavama şöyle 2 yemek kaşığı kadar yağımı ekledim. Sıvı yağ olur, zeytinyağı olur, hiç fark etmez. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Etlerimi şöyle güzelce ezerek önce biraz karışmasını sağlıyorum. Tavam ısındıktan sonra etimi kavurmaya başlayacağım. Toplamında 600 gram kadar kıyma kullanıyorum arkadaşlar. Kavrulan kıymamı şöyle, daha doğrusu karıştıra karıştıra topaklanmadan kavurdum. Tamamen pişmiş değil, orta derecede kavrulan kıymamı şimdi doğradığım bütün malzemelerimi ekliyorum. Zaten bunlarla da pişeceği için bunlar yumuşayana kadar buradaki sebzelerim çok çok fazla kavurmanıza, kurutmanıza gerek yok kıymanızı. Bunları da ekledim. Bakın bunları da karıştırıyorum güzelce. Şöyle biraz bunların da yumuşamasını beklemek istiyorum şimdi. Evet, sebzelerimin tamamen yumuşadığına emin olduktan sonra bakın şöyle buzdolabında kahvaltıdan kalmış bir tane kadar domatesim vardı yağın içinde. Hemen onları da minik minik doğradım. Onlar da israf olmasın diye ekliyorum. Mecbur değilsiniz ama dediğim gibi isterseniz ekleyebilirsiniz. Şöyle bir tutam kekiğim var. Bakın kekik patlıcana da kıymaya da muhteşem yakışıyor. Size tavsiyem kullanmanızı öneririm. Bir tatlı kaşığına yakın pul biberi atıyorum. Acı zevkiniz tamamen size kalmış burada. Bir çay kaşığı karabiber. Yeteri kadar tuz. Bu tür yemeklerde çok fazla ölçüye bağlı kalmamak daha mantıklı oluyor arkadaşlar. Yaptığınız yemek şayet az ise benim yaptığımdan verdiğim ölçüler fazla gelebilir. O yüzden bir tadına bakarsınız. Sadece sizin damak tadınıza hitap edecek şekilde yaparsınız baharatlarını. Şöyle bir yemek kaşığı kadar domates sosu ekledim. Şimdi ardından doğranmış maydanozum var. Bir tutam doğranmış maydanozumdan ekliyorum. Ocağımın altını bu esnada tamamen kapattım. Sıcağına yeterli gelecektir. Şimdi yemeğimin devamını yapmaya geçebilirim bu şekilde.
Pardon, ben söylemeyi unuttum. Bakın yaklaşık bir yemek kaşığına yakında tereyağı bıraktım içine. Bu da lezzetine lezzet katacak ayrıca. Kıymam kenarda hazır beklerken şöyle közlediğim patlıcanlarımı hafif bir şekilde tuzlamak istiyorum. Bakın çok hafif şöyle her katına geldiğinde patlıcanlarımın da ayrıca lezzetlenmesi için bunu yapın, size tavsiyem. Şöyle şuraya da attığımda yeterli gelecektir. Patlıcanlarımı da tuzladım. Bu şekilde patlıcanlarım da hazır oldu. Şimdi fırın kabımı önüme aldım. Közlediğim patlıcanlarımdan alt tabanına bir kat tamamen altını kapatacak şekilde yerleştiriyorum bakın. Önemli olan dediğim gibi tamamen altını kapatmamız. Şöyle bakın ince bir dilim buraya tam gelecek. Bu şekilde tamamen bir kat patlıcanımı döşedikten sonra kıymamı yanıma aldım. Ve şöyle ne çok fazla ne çok az bir ince tabaka olacak şekilde kıymamdan patlıcanlarımın üstüne gezdiriyorum. Ardından benim rendelenmiş hazır parmesan peynirim var. Birazcık parmesan ekliyorum. Bakın yaklaşık 2 tatlı kaşığı kadar. Ardından tekrar aynı işlemi lazanya yapar gibi yapıyoruz. Kat kat 3 kat halinde yapacağım ben. 3 kat olacak şekilde patlıcanımızı ve kıymamızı döşüyoruz. Bütün kıymamı ve patlıcanlarımı kat kat bu şekilde dizdim. Şimdi aynısını en son üst katına da yapıyorum. Yaklaşık 2 tatlı kaşığı parmesan peynirim var. Dediğim gibi yoktursa kullanmak zorunda değilsiniz ama verdiği lezzeti biz çok sevdiğimiz için ara katlarına da attım. Fırınımı 200 derecede açtım. Şimdi güzelce üstüne bol rendelenmiş kaşarını serpiyorum ve tamamen üstü kızarana kadar yemeğimi fırında tutarak pişiriyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi görüntü mükemmel. İnanın o kadar güzel bir yemek oluyor ki size lezzetini anlatamam. Umarım bu güzel yemeğimi evlerinizde yaparsınız ve sevdikleriniz ile, aileniz ile zevk ile tüketirsiniz. Bu şekilde ben hemen alacağım ve masama götüreceğim. Her zamanki gibi sıcak sıcak servis edeceğim. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlık ile kalın. Şayet kanalıma halen abone değilseniz, abone olursanız, bildirim zilini açarsanız bu ve bunun gibi birçok güzel tarifimden anında haberdar olursunuz. Sevgiyle kalın.